Rızkını sırtında ağır yük taşıyarak kazanan hamalın biri namazlarında daima "Ya Rabbi, bana ne vereceksen hayırlısını ver. Bir ekmek de olsa hayırlısından ihsan eyle" diye dua ediyormuş. Adamın hep aynı duayı tekrarlaması yanındakilerin dikkatini çekmiş. Nihayet biri bir gün sormadan edememiş. "Kardeşim, sen her namazdan sonra duada Ya Rabbi, bana ne vereceksen hayırlısını ver. Bir ekmek de olsa yine hayırlısından ihsan eyle diye yalvarıyorsun. Ekmeğin hayırsızı da mı olur ki?" Hamal cevap vermiş. "Birader, benim başıma geleni bir bilsen sen de aynı duayı tekrarlamaktan kendini alamazsın." Yanındakiler iyice meraklanmışlar. "Neymiş başına gelen, anlat da biz de duyalım." Hamal, "Bakın başıma ne geldi" diyerek başlamış anlatmaya. Ben ekmeğini sırtındaki ağır yüklerin altında inleyerek kazanan bir insanım. Bir gün yine bir yokuş yukarı sırtımda ağır yükle çıkarken fena halde yorulduğumdan sırtımdaki yükü yere indirdim. Alnımdaki damlayan terleri silerken içimden bir feryat koptu. Dedim ki, Ya Rabbi, yediğim ekmeği bana ne kadar da zor veriyorsun. Ne olur bir ekmeği de şöyle oturduğum yerden kazanmayı ihsan eylesen de böyle kanter içinde kalmasam. Tam bu dua ağzımdan çıkar çıkmaz birden karşımdaki iki kişinin sille tokat dövüştüklerini gördüm. Dayanamadım, aralarına girip ayırırken birinden yediğim bir yumrukla yüzüm kan revan içinde kaldı. İşte o sırada gelen polisler beni de kavgacılardan biri zannederek doğruca hapse attılar. Mahkemeye çıkıncaya kadar yattığım hapiste her gün bana ekmek veriliyordu. Sırt üstü yattığım yerde ayağıma gelen bu ekmeği sıkıntı ve üzüntüden yiyemiyordum. Kendi kendime diyordum ki işte ne sırtında yük taşıyorsun ne de alnından öyle soğuk terler akıyor. Sana oturduğun yerde bedavadan gelen ekmek. Zevkle yesen ya. Ne var ki dışarıda çalışarak alın teriyle kazandığım o ekmek hapiste ayağıma gelen bu bedava ekmekten çok daha huzur verici ve lezzetliydi. O zaman anladım ki ben yanlış dua etmişim. Oturduğum yerden bir ekmek ver demişim. Ama hayırlısından ver dememişim. İşte o günden bu yana dualarında isteğimi değiştirdim. Rabbimden zahmetli de olsa hayırlısını, huzurlusunu vermesini niyaz ediyorum.